Arkadaşlar video atınca sil sil bitmiyor. Yine ayak içiyle başlıyor. Beş atacağım ya. Yoksa ne oluyor değil mi? Çok az sürüyor. İçindeki atlet mi? Yok. Atlet sandım. İçerideki neymiş söyleyeyim mi? Bak. Ne? Altıma atlet sanıyorum. Şunu da çıkarmamışım ya. Sabahtan görü gözüküyormuş. Baş ver başla. Beş tane atacağım sağ ayağım. Bir an. Bir. İki. Üç. Dört. Nerede lan? Sol atışı. Altı. Şimdi sol ayak ayak içi. Bir. Nerede? Ben bir daha oraya gitme şimdi. Bir de olana bak. İki. Üç. Dört. Büyük ihtimalle size o beş yetmedi değil mi? Tamam, ben çevireceğim. Bundan sonra on yapacağım. Beş. Altı.
Emir. Baban seni çağırıyor. Gel. Dayın dayı bak dayı araba almış ya, onu gösterecek. Yeni araba.
Başladım. Altı olmuştu büyük ihtimalle. Yedi geliyor, yedi geliyor. Anam. Keşke öyle gelmeseydi. Yedi uğursuz gel. Asaya altı geldi. Sekiz. Dokuz. Ha, bu da on geliyor.
Ha, on oldu. Sağ ayakla dört atacağım. Neden? Buraya da sağ ayağımla attım yanlışlıkla. O da altı oldu işte. yedi. Ya bir kere de sen top gitme oraya. Şaşardım. Sekiz. Sekiz. Dokuz geliyor şimdi. Dokuz. Şimdi benden on geliyor. Şimdi ne yapıyorum? Sol ayak travella. on tane. Bir. Falsolu geliyor da yerden geliyor. Bir. İki. Üç. Ah bak bu çok güzel. Bunu beğendim. Dört. Sol ayağım acıdı, sağ ayağımı tutuyor. Ha beş beş. Aa, aa. Altı da birazcık lazar değer bir altı. Yedi. Büyük ihtimalle altı. Eğer seyrediyorsa iyi olacak buradan sonra. Altı numara altı bir şey yapmayacağım. En azından Fener bin dokuz yüz altı değil. Fenerlikler çıkardı.
Sekiz. Dokuz. Ben orayı nasıl attım lan? Büyük ihtimalle o tavan kaç metre? Dört metre değil değil mi orada? Ben de dört metre atacak ayar yok. Çünkü. Ha bu da on olacak büyük ihtimalle. On. Şimdi sağ ayak trivela atmadan önce seni diyorum. Her zamanki gibi ne diyeceğimi büyük ihtimalle biliyorsunuz. Şuralarda bir yerde, şu aşağılarda bir yerde abone olma tuşu var. Bir de şöyle telefona dokunuyorsun, tablet, telefona ya da tablete dokunuyorsun. Şu altta like paylaşma butonu var. Oradan zil tuşunu atıyor, açıyorsun. Bütün bildirimlere gel gel. Videomu geldi, bir şey geldi, her şeyi alıyorsun. Oh. Bak. Basit değil mi? Şimdi nerede kalmıştı? Sağ ayak trivela. on. Bak senin için bak bir tane kanal açtık. Yetmiyor mu? Attım. Başlıyor. Sağ ayak trivela. Ben niye hep şu ışıkların olduğu yere açıyorum? Işık geliyor. Siz büyük ihtimalle böyle. Işık geliyor ama niye sizde lamba yok diyebilirsiniz. Neden mi? Aa bunlar lamba. Bak şunlar lamba. Şu yukarıdakiler lamba. Bunlar lamba bak şunlar. Şunun içinde lamba var led. Onlar lamba. Bir attı. Şimdi iki geliyor. İki. Üç. Dört. İyi ki ört dememişim. Ama dört. Beş. Ben de trivela ayarı çok yok ermiş. Dört. Beş. Bu var. Büyük bir alan olsa güzel oluyor. Yedi atıyorum. Yedi.
Sekiz. Aa, ben anladım. Topu çok şuraya koyuyormuşum. Şuralara koyacakmış. Top size nereden gözüküyor? Şuradan gözüküyor. Şuralara koyuyormuşum ya. Ha bak şu kadar dibe koyuyormuşum. Ha şu kadar dibe koyuyormuşum. Allah aşkına orada top nasıl dönsün? Hı, burada koyacağım. Orada da değil ya. Her şeyi sonlarda anlıyorum. Her şeyi. Dokuzu bir daha atacağım. On. On. Şimdi ne yapacaktım? Ölü yaprak değil mi? Sağ ayakla başlıyorum. Ölü yaprak ayağını şurasıyla dik gelecek şekilde atıyorsun. Şura var ya. Tam şurayla şuraya arası. Bak izle beni şimdi. Onun için birazcık topu ileri alacağım. Bak şöyle. Bak bu şekilde. Ama birazcık daha yapmak istiyorsan kenarlara doğru aç. İki oldu. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Şimdi sol ayak. Bir. İki. Büyük ihtimalle bir şey kırmadan olmayacak. Üç. Bu arada sağ ayağımı unutmayın.
Beş. Ya ben altıya attım. Şimdi yediye atıyorum. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Şimdi kendimi orta açacağım size doğru. Bir şey olmaz inşallah. Bence buraya daha açayım. Bir şey bir şey olacak, videoyu dördüncü kez yapacağım. Ve on tane atayım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bitti. Zil tuşunu nasıl açamıyorsunuz? Yukarıda basıyorsunuz ona. Zil tuşuna. Üstünde tüm yazıyor. Tümüye basıyor. Bu kadar. Video bitti. Bay bay.